Merhabalar, Ayşe Deniz'in Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir iki şiş örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere en yeni, en trend modellerden bir tanesini anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle modelin yapımı için elimde bu şekilde ipim var. Hemen etiketini de göstereyim. Kartopu bebeğini arkadaşlar şöyle. Hemen renk kodunu merak eden olursa beyaz bir rengimiz, renk kodumuz da bu şekilde. Şişlerim ise 3,5 numara şiş kullanacağım. Sizler ipinizin önerdiği şiş numaralarını kullanabilirsiniz. Buyurun dilerseniz modelimizin anlatımına geçelim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Modelimi arkadaşlar ilmekler toplayarak başlıyorum. Bu modeli kurabilmek için ilmek sayılarımız 13 ve 13'ün katları artı 2 ilmekle modelinizi kurabilirsiniz. Model lastik gerektirmeyen bir model, dilimli bir model. Hemen şöyle ben ilmek sayılarımı ayarlayıp geliyorum. Evet, şöyle hemen ilmeklerimi ayarladım. Yine ilmeklerimizi hatırlayalım arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 bir modelim için 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 bir modelim için artı 2 ilmek sağ ve sol kenar ilmeği olarak ayarladım. Hemen şöyle birinci sıra ön yüzden başlıyoruz modelimize. Dediğim üzere modelimiz lastik gerektirmeyen bir model. Hemen birinci sıramızdan başlayalım. İlk sıram olduğu için kenar ilmeğimi örerek alıyorum arkadaşlar burada. Burada ilk kenar ilmeğimden sonra hemen ipim kendimden tarafta iki ilmeğimi bu şekilde kestim ters bir şekilde. Tekrar iki ilmeğimi ters bir şekilde kestim. İki ilmeğimi ters bir şekilde kestim. Bu şekilde tam 3 tane ilmeğimiz oluştu. 6 tane ilmeğimiz vardı. 3'e düşürdük. Şimdi burada yarım bir dilim oluşacak arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Şimdi burada tüm dilimimizi oluşturacağız. Burada sıradaki ilmeğimi düz bir şekilde bir ördüm, bir doladım, tekrar bir tane daha ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış bulunuyorum. Şimdi tekrar sıradaki ilmeklerimizi 2 ilmeğimi birlikte ters ördüm. 2 ilmeğimi birlikte ters ördüm. 2 ilmeğimi birlikte ters ördüm. 2 ilmeğimi birlikte ters ördüm, kestim.
Şimdi hemen sayalım. 2, 4. 2 tane daha bu şekilde yapıyoruz. 6 tane olacak arkadaşlar. 2 ilmeğimi kestim. Tekrar ters bir şekilde 2 ilmeğimi kestim. Şimdi burada tüm bir dilim oluşturmak için 2, 4, 6 yani 12 tane ilmeğimizi 6'ya düşürdük. Şimdi burada devam ediyorum. Sıradaki ilmeğimi düz bir şekilde bir kez ördüm, bir artırdım. Tekrar düz bir şekilde ördüm. Şimdi burada yine kenar kısımda yarım bir dilim bırakacağız. Yine burada 3 tane ilmeğimizi ikişer ikişer örerek kesiyoruz. Evet, bu şekilde 6 ilmeğimizi 3'e düşürmüş olduk. Modelimizin birinci sırasında bu işlemi yaptık arkadaşlar ön yüzde. Modelimizin ikinci sırası arka yüzündeyiz. Modelimiz 6 sıradan oluşuyor. Burada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Modelimizin arka yüzünde buradaki ilmeklerimi bu şekilde kesmiş olduğum ilmeklerimi düz örüyorum. 2, 3. Tekrar burada artırmış olduğum 3 tane ilmeğimi ise ters örüyorum. 2, 3. Yine kesmiş olduğum ilmeklerimi düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine artırmış olduğum ilmeklerimi 1, 2, 3 ters ördüm. Devam ediyorum. Kesmiş olduğum ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, modelimizin ikinci sırası arka yüzde bu işlemi yaptık. Modelimizin üçüncü sırası ön yüzdeyiz arkadaşlar. Burada ise kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen bu şekilde aldım. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm ve artırmış olduğumuz ilmeğimize geldik. Burada ise yine bir artırmamızı daha yapıyoruz. Bir ördüm düz, artırdım bir düz. Buradaki kesmiş olduğumuz ilmeklerimizi burada artırarak tamamlıyoruz arkadaşlar. Yine 12 ilmeğe çıkarıyoruz. Bu şekilde yaparak. Şimdi tekrar devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmek düz ördüm ve artırmış olduğumuz ilmeğimize geldik. Yine burada bir düz doladım. 2, 3 tane ilmek artırmış olduk. Tekrar yine burada geriye kalan ilmeklerimi 1, 2, 3, 4, 5, yani yarım dilim olan ilmeğimi ördüm. Bu kenar kısımlarında, ortada tüm dilimimiz. Şimdi tekrar devam ediyoruz modelimizin arka yüzünde. Modelimizin arka yüzünde kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi modelimizin arka yüzünde ters örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi modelin arka yüzünde ters. Artırmış olduğumuz ilmeklerimizde normal örmüş olduğumuz dilim üzerindeki ilmeklerimizi de ters bir şekilde örüyoruz. Evet, modelimizin 5. sırası ön yüzdeyiz. En son artırmamızı yapıyoruz arkadaşlar burada. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada 1, 2, 3, 4, hemen şöyle sayalım. 2, 4, 5. 5 ilmek düz ördük. Burada artırma yapmış olduğumuz ilmeğimize geldik. Burada yine bir ördüm, artırdım, tekrar bir kez daha ördüm. Buradaki ilmek sayımızı bu yapmış olduğumuz yarım dilimimiz 6 sayıya çıkmış oluyor arkadaşlar burada. Evet, hemen şöyle devam ediyorum. Kenar ilmeğimizden sonra 2, 4, 6, yani şu artırmış olduğumuzla 6. Şimdi burada tekrar devam ediyorum. Artırmamdan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ilmeğimi ördüm. Yine artırma yaptığım ilmeğime geldim arkadaşlar. Şöyle 10 ilmeğimden sonra. Burada yine bir artırdım, bir ördüm, bir artırdım, tekrar bir kez daha ördüm. Bir tane ilmeğimden 3 tane ilmek çıkardım. Tekrar burada devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 kenar ilmeğimi de ördüm.
Evet, ön yüzde de bu işlemi yaptık. Şimdi modelimizin son sırası arka yüzdeyiz. Modelimizin son sırası arka yüzde kenar ilmeğimizi örmeden alıp bütün ilmeklerimizi artık ters örüyoruz arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi ters bir şekilde örüyoruz. Örgümüzün 6. sırası ve son sırası. Bütün ilmeklerimiz ters. Alt etek kısmında hiç kıvrılma yapmayan, gerçekten hoş duran bir model. Kolayca da yapabileceğiniz türde bir örnek. Ben şöyle sıra sonuna kadar bu şekilde ters ördüm. Evet arkadaşlar, modelimizi bir kez kurmuş olduk. Tabii ki ilerleyen bölümlerde kendini gösteriyor. Bu şekilde dilimleri ortaya çıktı. Şimdi hemen bir sırasını daha göstermek istiyorum. İkinci örneğe geçiş bir sırasını göstermek istiyorum. Nasıl yaptık arkadaşlar? İlk sıramızda modelin ön yüzünde başlıyoruz. Birinci sırasından kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Burada ilmeklerimi ikişer ikişer kesiyorum. Bir, burada bir yarım dilim oluşturuyorum. Tekrar 2, tekrar 3 tane ilmeğimi ikişer örüyorum ters bir şekilde. Ortaya geldiğimiz zaman yine artırmış olduğumuz ilmeklerimiz burada arkadaşlar. Burada yine artırmamızı yapıyoruz. Bir ilmekten 3 ilmek. Şimdi buradaki 12 tane ilmeğimizi de tüm dilimimizde 6'ya düşürüyoruz. İkişer ikişer ters keserek 6'ya düşürüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle yine hemen sayalım. 2, 4, 6. Yine artırma yaptığımız ilmeğimiz bir ilmekten 3 ilmek. Yine kenarda yarım dilim olan kısım 3 tane 6 ilmeğimizi 3'e düşürüyoruz ters örerek. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, modelimiz buraya kadar, şu kısma kadar tekrarıydı. Yine ikinci örneğin birinci sırasında sizlere gösterdim. Bundan itibaren artık yapmış olduğumuzun tekrarını birinci sıradan ikinci sıranın tekrarıyla oluşuyor arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim modelimi. Daha önce büyük bir parça üzerinde yapmış olduğum modelimi göstereyim sizlere.
Evet, hemen şöyle modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Dilimli, dediğim üzere kenarlarda yarım dilim oluşturdum. Modelimizin görüntüsü bu. Gerçekten çok hızlı ilerleyen, düzgün de duran bir model. Şöyle sade, hoş bir model. Hemen arka yüzünü de göstereyim. Arka yüzü de bu şekilde tertemiz duran bir örnek. Evet arkadaşlar, bu modelden neler yapabiliriz? Bu modeli daha çok yeleklerde çok yakıştırdım. Bebek yeleklerinde, normal büyük yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde şallar yapabilirsiniz. Eto şallar yapabilirsiniz bu modelden bu şekilde. Misinalı şişlere takarak eto şalı uzunlamasına örerek, yani görüntüsü bu şekilde olabilir arkadaşlar. Tekrar yani hırkalar yapabiliriz, bluzlar yapabiliriz bu modelden. Aklınıza gelebilecek her türlü iki şiş örgü alanında kullanabileceğiniz güzel bir model diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.